Sinemada izlediğimi hatırladığım ilk film Geleceğe Dönüş 2, 1989. Ama buna iki şekilde cevap vermem lazım. Bu benim tek başıma gittiğim bir sinema. Bir de annemle beraber gittiğim şey, o sayılır mı? O zaman Japon işi falan böyle Kemal Sunal, Fatma Girik, öyle o filmlerden biri. Kemal Sunal'ın o dönemde çektiği. Bir de şöyle bir hikaye var aslında. Eksi bir hikayesi diyebiliriz buna. Annemden duyduğum hikaye. Neşeli Günler filminin 5. dakikasında feryadı figan ederek anneciğimi ve zor durumda bırakarak ve bütün sinemaya ayağa kaldırarak her ne sebeple olduğu hala bilinmeyen bir sebeple sinemadan çıkartmışım annemi. Annem de rahmetli Neşeli Günler filmi her <laughs> televizyona çıktığında önüme geçerdi bana izletmemek için intikam intikam diyerek. <laughs> Benim için en kıymetli dizi Person of Interest. O biraz kafamızdaki bazı soruların açmazlarını doğurması hasebiyle. Bir de şüphelerimi çok aslında gerçek olduğunu bu bizim izlendiğimiz konusunda hani acaba ben paranoyak mıyım duygusuyla yaşadığım günlerde de ayrıca bana bir umut oldu. Oyunculukları çok beğendim. Seviyorum Person of Interest. İzlediğim en güzel film. Tabii seri olabilir bu. Star Wars'tur. Benim gibi, benim çağımda yaşayan birçok insan olduğu gibi Star Wars serisinin diğer tüm filmlerden ayıran temel özellikleri hayatımıza geçtiği noktalar. Bize çok şey öğretti. Özellikle Efendi Yoda'nın felsefesi, iyiliğin önemi, kılıcın ne demek olduğu. Star Wars serisi. Yani aslında birçok dizi sayabiliriz bununla ilgili ama en güzel deyince bir noktaya sadece. O zaman Bizimkiler diyeyim. Hayatım boyunca izlediğim en güzel dizi o bence. <laughs> İzlediğim en kötü film. Spam diye bir film vardı. 1997 yapımı. Zannediyorum oynayanlar da benimle aynı fikirdedir şu anda. <laughs> İzlediğim en kötü dizi. Alcatraz. Pat diye bitti. Saçmalık. Yani kime şikayet edeceğimi bilemedim. Gerçekten resepsiyonu açıp fırça atasım falan geldi ama resepsiyonu yoktu. Yani <laughs> gerçekten çok mutsuz oldum. O nasıl bir girişim kardeşim? Madem bağlayamayacaksınız, yapamayacaksınız. Ne bizi peşinizden sürüklediniz ya? Ben 12 hafta 13.sü olmayan bir dizi izledim. Hatta eğer bir dernek falan kurarlarsa Alcatraz mağdurları üye olurum yani. Sevdiğim için tanıdığım film. Böyle bir duygum olmadığı için bana zaman vermeni rica edeceğim. Niye utanayım ki? Seviyorsam utanmıyorumdur ya. Bu soru hatalı.
Yani çok kötü bir film ama bir nedenden ötürü seviyorsun onu.
Yani Mavi Muammer vardı Levent Kırca'nın. <laughs> Kimse anlayamıyor niye sevdiğim ama ben hala çok gülerim. Mavi Muammer cevabımdır. İnşallah bir bölüm bulabilirsin. Severek takip ettiğim YouTube kanalları en başta içinde bulunduğumuz kafeinsiz.com elbette. Sonra işte arkadaşlarımın kanallarını takip ediyorum. Hepsini çok seviyorum bildiğiniz. Yani Ruhi Çenet olsun. Yoksa oha diyorum olsun. <laughs> Bunun kanallar çok tatlı. Hasan Yalçın abimizi tabii ki takip ediyorum. Ben genelde kavram olarak cevap vereyim buna. Sinemayla ve aslında komediyle ilgili kanalları takip ediyorum. Yurt dışı özellikle bağlantılı muadilleri olan kendi yaptığımız işlerin abileri ve ablaları takip etmeyi seviyorum.
Özellikle Howard Stern'ı arayıp buluyorum. Jimmy Fallon'ı takip ediyorum. Yaptıklarını çok beğeniyorum.
Star Wars mu? Star Trek mi?
Ötekini söyleme, bu şey gibi. Eşimle mi B şıkkı yani. Kesinlikle Star Wars dursun.
Dünyayı Kurtaran Adam mı? Malkoçoğlu mu?
Malkoçoğlu.
Game of Thrones mu? Breaking Bad mi?
İkisini de izlemedim. Game of Thrones. <laughs>
Leyla ile Mecnun mu? Behzat Ç. mi?
Leyla ile Mecnun da bu bir önceki arkadaş aynı sorular yalnız. Pek kalıp mı bunlar nedir? <laughs>
Evet. Neden kanalımızı bozuyorsun arkadaş?
Pardon, kanalınızın ayarıyla oynadım.
<laughs>
<laughs>
Han Solo mu? Indiana Jones mu?
Indiana Jones ya. Han Solo seslendi. <laughs> Indiana Jones profesör mü oğlum?
Kapıcılar Kralı mı? Çöpçüler Kralı mı?
Kapıcılar Kralı. Çünkü ödül aldı.
Harry Potter mı? Lord of the Rings mi?
Harry Potter. Abi o yüzük nedir? Kapalı çarşıda 10 dakikada halledecek iş. <laughs> 3 seri çektim be abi. Ayıptır ya. Bir rekor kırdılar ya. Kılım o konuya.
Hafize Ana mı? Tellioğullarından Hanife mi?
Hapishane.
Iron Man mi? Kaptan Amerika mı?
Bak şimdi bu konuda <laughs> çok uzun uzun konuşmak isterim. Yapılan yanlışlar var. Şimdi ne bileyim yani hızlı cevap vermem lazım biliyorum ama çok dertliyim bu konuda biliyorsun.
Yok oğlum.
Neden abi Kaptan Amerika arkadaşıyla bir olup Demir Adam'ı dövdü ya? Sen diyorsun ki Demir Adam'ı dövmedi, makineyi dövdü, üstündeki zırhı. Abi ne diyor Robert Downey Jr.? Zırhla ben bir bütünüm diyor. Beni alamazsınız. Beni alırsanız bulunduğunuz eyalete göre ya kölelik ya fahişelik demektir diyor. Demiyor mu abi? Iron Man. Çünkü ben servetten yanayım. <laughs>
Süper Baba mı? Bizimkiler mi?
Bizimkiler.
Batman mi? Superman mi?
Superman. Batman kim ya? Kim abi Batman? Aynı klasmanda mısın? Yan yana koyulmaktan dolayı onur duymalı hayat boyu.
Çiçek Taksi mi?
Hı hı.
Arka Sokaklar mı?
<clears throat> Çiçek Taksi.
Rambo mu? Rocky mi?
Rocky.
Gora mı?
Hı hı.
Yahşi Batı mı?
Aa bak şimdi en zorlandığım bu oldu. Her ikisi de. Ama Gora dursun hadi.
Garfield mı? Tom mu?
Garfield. Adamım benim. İçimden birdenbire hareket etme isteği geldi. Neyse ki çabuk geçti.
DC mi? Marvel mı?
Hiç gelme oraya. Tabii ki Marvel. Adamım Superman DC'de kalmış olabilir. Ama bu işi emeğiyle, hakkıyla ve daha orijinal bir şekilde seyircisini fazla bekletmeden periyodik aralıklarla hizmet veren Marvel.
Okan Bayülgen mi?
Hmm.
Emre Karayel mi?
Ah.
Okan.
Okan.
<laughs>
Ah!
Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Çok ricalar.
Bu videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşarak bize destek olabilir. Beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca bir sonraki programımıza kim konuk olsun ve hangi soruları soralım yorumlarda bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olup yanındaki çan işaretini tıklayarak bu kanalın bildirimlerini bana gönder demeyi unutmayın. Destek vermek için mağazamıza uğrayabilirsiniz. Görüşürüz.